Bu hep aynı yaşlı teyze. Dudağı patlamış.
Nasıl yaşlı? Sen şuradan bir de baksana, bir de buradan bak bakayım. Yaşlı mıymış?
Şimdi görevleri sayıyorum. Şahit görevi var. Kirli su, termometre. Benim sesim yankı yapıyor birisinde.
Oyun bitti, hadi geri dönelim.
Kim o?
Benden olabilir.
Kim o?
Kıstım.
Aynen, Emre'de yankı yapıyor genellikle. Terbiyesiz Emre. Kınayın. Buldum, hadi gidelim. 0.
Kemik var burada.
Nerede yerini söyle, gelip çekerim.
Burada.
Orada bir konum değil ama.
Mutfağın solundaki koridorda.
Muhtemelen sondaki koridor tamamdır.
Ben çektim.
Çektiysin, okey.
Aha. Ayak sesi verdi bir yerden. Duyamadım.
Yok yok, bir şey vermedim. USI. Ne oldu, hep sen mi yapacaksın? Terbiyesiz. Piyano çalsa keşke ya.
Az önceki oyunda çalıyordu.
En azından aksiyonlu oluyor biliyor musun? Bir şeyler çalıyor falan. Aa, güzel çalıyor, bir şeyler oluyor. Normalde hiç Bodrum'da vermiyordu. Bu hafta Bodrum'da bayağı oynadık böyle. 3-4 kere oynadık.
Evet evet.
Abi ben shift tuşunu unutmuşum lan.
Tek hop tek oynayalım. Bir oyuna bir oyuna.
Bak mesela şimdiye kadar biz 3 kere bulmuştuk bu karakteri. Bu kadar gezmezdik. Yani
Bir şey fırlatıyor gibi. Yukarıda ya.
Ya emin misin yukarıda olduğuna?
Emin değilim.
ben yukarıdayım şu an.
Şu mutfağın solundaki tuvaletin oralardan ayak sesi geliyor ama yukarıdan mı geliyor anlamadım.
Ben de yukarı çıktım.
Yukarıdaki tuvalette olabilir belki, bakalım.
Buraya baktım, buraya baktım.
Ha şey var, Ouija board var yatağın üstünde.
Geldim.
<laughs>
Dırın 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 dırın.
Geldim. Yok. Yok abi yok.
Şu odada. Sen konuşsan Emre. Ama önce KPSS'den kaç almış onu sor.
<laughs>
Zor muymuş sınav?
Hello, where are you?
Bir dolar kaç lira oldu şu an?
Çık şuradan.
Where are you?
Çık şuradan. Çık oğlum çık.
Aa, buldum. Buldum.
<unintelligible>
O zaman
Mutfak, mutfak, yemek masası.
hiç konuşmuyorum.
Mutfak, mutfak. Bak ama 5 dereceye çıktı, indi. Şimdi 17 derece.
Sen bizi kandırdın ha.
Yani 8 derece oldu. Burasıdır diye.
Kardeşim Twitch'ten film izlemek serbest mi oldu?
Aha aha.
Abi Twitch'ten Prime ile film izlemek serbest.
Burası mı burası? 5 oldu.
Gel.
Anlık bir 5 oldu.
EMF 5.
Bir anlık oldu ama böyle durmadı. Belki bir yeri tutturmuş.
Ayak sesi var.
Bu koridor.
YouTube'dan film izleyince hani YouTube'da Türkçe filmler oluyor ya mesela. Türk filmleri ya da yabancı filmler.
Ya ben izleyeni gördüm ama onun için bir yeni bir güncelleme var mı hiç bilmiyorum. Yani birkaç ay önce görmüştüm. Ezel'i izliyorlardı falan mesela.
Mesela dizi izlemek serbest diye biliyorum ben. Millet diziyi açıyor sonuna kadar izliyorlar.
Vardır onun bir şeyi ya.
Onun şeyi nedir biliyor musun?
Ya bir sus, oyuna odaklan ya.
Herkese serbest. Ne ya ne gelmiyor gelmiyor.
<laughs>
Getir Spirit Box'ı. Getir Spirit Box'ı. Çıkın gidin sonra.
Ama Prime üyesi olanlarla birlikte seyir partisi özelinde bir şeyler yapabiliyorsun.
Ya öyle değil. Onu biliyorum ama şey yapıyordum böyle direkt açıyor. Yayına Twitch'ten girsen bile hani hiç abone olmadan izleyebiliyorsun. Yani Twitch. Yani izleyici olarak hani takipçi olarak bile değil yani.
Onun bir yaptırımı vardır mutlaka ama ya.
Yalnız mı konuşuyor bu?
Kimmiş bu?
Evet, yalnız konuşuyor. George Williams.
George Williams. Kirli su.
Bir içerideki ışığı kapatın abi.
Buram bir şey mi yaptı?
Aynen.
Ben ne alacaktım? Bir akıl sağlığı alayım ben konuşacağım.
Ghost Orb gördüm.
Ne yemek 5 oldu.
Hello. Hello. Talk with me. Hello.
Ne alsam?
Hello. Are you there?
Şunu al.
Hello. Talk with me. Aa, deftere yazmış.
Bitti o zaman.
EMF 5 olmuş muydu?
Benim arkada cici kuşu diyor. Onun sesi gelmez lan sana.
EMF 5 olmuş muydu?
Geliyor kanka.
Ya anlık oldu. Bir daha durdurup olmasını bekleyebilirim.
Ya gördüysen 5'i zaten olmuştur.
Okay. George Williams, do you hear me? Dirty Water. Dirty Dog diyecektim abi yani.
<laughs> Dirty talk deme kanka, anamızı söver.
<laughs> Sen hocan da beni istemiyor.
Yani Ghost Orb'dan emin değilim. Böyle çok zayıf bir şekilde geldi gitti.
Emin ol suyu yatırana kadar.
Bir kamera daha getireyim ben oraya.
Yan görevleri bilen yok mu?
Şahit ve kirli su.
Hey. Dirty Water. Dirty Water. Josh Williams, do you hear me? Or Dirty Water. Anne İngilizce.
Sünger boktan geliyor o kuş sesi.
Harbi geliyor mu lan?
Geliyor çok net.
Aldırırım bak sana. Ötme. Şerefsiz benim üstümde yatıyor, üstüme sıçıyor genellikle. Pıtı pıtı diye. Tam yatağımın üstüne koydum böyle kafasını böyle üstüme astım. Bir önüne ötüyor.
3. Allah Allah.
Hey Dirty Water. Josh Williams, Dirty Water. Aa, elimde şey kalmış. Onu asayım bari. Şuraya astım.
Oğlum burada 3 ötecek ne var?
Ne var? Ne var?
Bir şey 3 ötüyor ama ne ötüyor?
Bir şey fırlattı az önce, o ötüyordur.
Size kamera çaldım.
İşte ne? Ha, haç yo.
Aç orada orada. Araya koydum ben.
Dur bakayım. Discord'a gireyim ya.
Show yourself, show yourself, show yourself, show yourself. Come here, you motherfucker. Where are you?
Harbi ötücü sesi geliyormuş ha.
Where are you?
Ghost Orb var bu arada, net.
Hello.
Gördüm.
Hello. Hello. Aha. Hello.
Benim fotoğraf makinemi birisi çaldı.
Yo man.
İkinciyi de çaldılar.
<laughs>
Show yourself. Show yourself. Bu var ya şey tek başıma saldırıyor bana.
Oh yeah. Shade zaten bu aynı.
Siz de gelin.
Göstermez kendini. Shade göstermiyor kendini ya.
Şey neredeydi beyefendi? Diğer kameralar. 3 tane kamera getirdi beni buraya. Biri sende, biri sende. Birinde 2 tane kamera var.
Bu masanın üstünde var.
Kanka.
Tezgahın üstünde var bir tane.
Evet. Teşekkür ederim. Bu Emre'nin kamerası.
Abi üçümüz bir yandayız, göstermez ki kendisini.
Show yourself dirty water, dirty water.
<laughs> Dirty talk.
Dirty water.
Dirty talk.
Dirty water. Kirli konuşmuyorum da terbiyesiz.
<laughs> Fuck you, fuck you diye geziyormuş.
Hello.
Sen ne istiyorsun ya? Vara vara.
Hello.
Arkadaşlar ben çay koymuştum da çay kaç dakikada oluyor biliyor musun?
Give us a sign. Show us.
7.30 kanka.
7.30 mu?
Değişmez. Demlemesini mi diyorsun üst tarafı?
Show us.
Ay üstü.
Demi değil mi? Demi kanka.
6 6.
Oğlum su kaynamayı soruyorsan 10 dakika.
6 6.
Demi soruyorsan 7.30.
Suyu kendisinin açması gerekiyor. Biz aramıyoruz.
Ben yayına geldiğimde olmuştur. Ben bir çayımı alayım.
Suyun yerleri belli zaten ama kendisi açınca bulabileceğiz.
Korktum lan. Attack, attack, attack.
Beni bir yalnız bıraksana.
Give us a sign, give us a sign. Give us a sign spamla da şey aksın. Suyu aksın.
<clears throat> Give us a sign, give us a sign, give us a sign, give us a sign, give us a sign. Yourself. Show yourself. Show us.
Çıkış çıkış çıkış.
Bir şeyler fırlatıyor hala. Show us. Are you dead? Give us a sign. Give us a sign. Show yourself.
Burada burada geliyor. Kaç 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 geliyor. Buradan geliyor. Nereye gitti? Geliyor.
Bana geliyor.
Geliyor. Yukarı çıkıyor.
<laughs> Ben gitmiş olabilirim galiba.
Yok gitmedi. Çekemedik bu arada ya. Yukarıda şu an.
Ben de mi çekemedim?
Saymıyorum ama bilmiyorum. Yukarıda.
Vallahi saymamış ya.
Ana.
Değil mi?
Hayır. Nerede o? Göremiyorum şu anda.
Yok cici kuş öyle. Yani eskiden oyun ilk başladığında dediğin gibi kendin açıyordun suyu. O kirletiyordu ama sonradan değişti o. Şimdi hayalet sadece kendisi açıyor. O da canın istediği zamanlarda. <clears throat> Mutfak tarafında şu anda.
Bitti bitti.
Ya o senin ayak sesin mi? Show yourself. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Dirty water. Neydi onun şeyi? Dirty water'ın komutu.
Öyle bir şey yok ya. USSI'de açarım.
Give us a sign.
Yukarıda kim var peki? Abi kaç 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 kaç.
Çabuk çabuk çabuk.
Abi alma beni abi. Abi. Yatağa çıkayım bari.
Ya yine çekememişiz ya. Ama benimkinde görünüyor.
Benimkinde gözükmesi lazım.
Oğlum hiçbir şey yok harbiden lan. Ne saçma bir şey.
Demon olabilir mi? Demon çıkıyor.
Benim grafik ayarlarında mı sıkıntı var ya? Ne demon lan? Shade bu.
Gel beni al, gel beni al.
Sen nereye saklandın?
Şey, çaya bakmak için en sondaki tuvalete girmiştim.
<laughs>
Sonra çıktım. Hani bizim oda var ya en orijin board'u bulduğumuz.
Evet.
Oraya kadar geldim. Yine atağa geçti. Yatağa çıktım. O kendi sesimi duydum. Merhaba yakışıklı.
<laughs> Ben de duydum.
Değil mi?
Gitti mi?
Cici kuş.
Gitmiş.
Cici kuş, cici kuş. Seni bizim kuş ayarlayayım.
Show yourself, give us a sign, give us a sign, give us a sign.
Daha genç. Yemi var, suyu var.
Give us a sign. Dirty water, give us a sign.
Seninki şarkı.
Sesim yankı yapıyor.
Seninki yapıyor bence. Sen B'ye basıp konuşuyorsun ya.
Hayır, B'ye basmıyorum, V'ye basıyorum. Normal konuştuğum zaman da yankı yapıyor.
Allah. Nasıl yapıyor o zaman benimki? Senden yansıyor.
Give us a sign.
Nasıl kafada öyle onu?
Show us.
Ne?
Yayın sesi açık mı bir yer birinizde?
Emre? Dur bakayım. Emre? Emre'den yansıyor. Emre? Emre?
Emre düştü mü, AFK mı? Ne oldu? Kalp krizi mi geçirdi çocuk? Ne oldu? Duruyor burada. Kapıyı kapatayım da bari almasın çocuğun.
Dur ya. Alsın ya, ben onun yanına ışıkları koyayım da bir.
Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign.
60, 260.
Give us a sign, dirty water.
Atakta şu an 10'da.
Nasıl onda da?
Sonda işte buradaki 10'da. Ama bu düzgün saldırmıyor yani. Sabit 10'da saldırmıyor. 10'a çıkıyor, 9'a çıkıyor. 10'a çıkıyor, 9'a çıkıyor. Tekrar etme beni.
Give us a sign.
Akıl sağlıklarımız 1-2, 1-2.
Ben geliyorum, gidelim ya bence. Emre nerede? Aha, saldırıya geçti. Emre gitti. Emre GG.
Fotoğrafını çekip ya da şu cama gidelim de şey yapalım.
Camdan çekilmiyor ya.
Bak çok yanına ilaç koyuyorum. Bak şuraya ilaç koydum, alırsın.
Ne ilacı? Ha.
Akıl sağlığı. Atak please, atak please. Atak atak.
Oo. Emre'ye gidiyor.
Aa sikim. Kapının önünden bir alacaktı beni.
Bir şey diyeceğim, bu gölge formunda.
Yo yo, normal formda gördüm. Atak please, atak please. Show yourself.
Emre nerede ya?
Bir şey oldu herhalde.
İçerideyim şu an ben.
Aa geliyor. Bana geliyor.
Hayır, konuşmuyorsun da.
Bu arada fotoğrafını çektim fotoğrafını.
Atak please, atak please, atak please. Come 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 kuçu.
O zaman gidelim abi ya. Dirty Water'ı bulamayız.
Atak.
Vermez.
Öleyim mi burada?
Ölsene.
Bitti bitti.
Aa gitti. Şişman adam.
Go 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 go.
Atak bitmeden sen kapıyı nasıl açtın lan?
Ben yaparım öyle şeyler.
Hadi gidelim hadi.
Aa, top. Top
Havaya sıkıyor.
Beyler topu da kaçırıyorum ben.
<clears throat>
Hı?
Easy peasy.
Hadi hadi.
Dur kimdi?
Shade.
Heh, son saniye. AS kim gelmiş buraya?
Oy.
Pamukkale pahalı oğlum. Kaç para lan?
<clears throat>
80 lira mı olmuş? Ne olmuş?
Pamukkale pahalı derken girişi mi?
Girişi oğlum tabi. Eskiden beleşti. Sonra Ankaralar bir geldi.
Nasıl?
<laughs>
Yani biz geldiğimiz yere değer getiriyoruz.
Çok bayağı değerlendi.
Aynen öyle. Ben Ankaralıların gittiği hiçbir yere gitmem, onu söyleyeyim bu arada.
Ayda. Traitor.
Hayda.
Imposter. <laughs> Imposter.
Ankara Among Us oynamışsınızdır hepiniz.
Hayır.
Biliyorsunuz en kötü.
Ben oynamadım. Biliyorum ama.
En kötü biliyorsunuzdur yani.
Aleykümselam Life. Hoş geldin kardeşim.
Ankaralıların şeye benzer. Elektrik odasına benzer. Anlatabiliyor muyum Ankaralıların gittiği yer?
Onu ha.
İlla bir bokluk çıkacak oradan yani.
<laughs>
Dikkat edin.
Elektriği olmasa. <laughs>
Nereye giderse gitsin yani. Elektrik odası olur orası.
Ben Spirit Box'la hayalet arıyorum ya Allah.
Ben de IMF 5 arıyorum.
<laughs>
Sonra bir güldü bu. Discord'dan mı yazıyor? Arkadaşlar benim hakkımda herhangi bir şey yazarsanız banlarım. <laughs> Kim gelmiş? Birisi gelmiş. Ha, Life gelmiş. Life çok psikopat bir çocuk ya. Beni korkutuyor.
Sapık oğlum <laughs> sapık.
Sapık gibi Discord Instagram'dan bana davet istiyor. Instagram profil resmine bakın Pikachu var böyle. Tuhaf tuhaf. Korkuyorum. Yanlışlıkla bir merhaba desem.
Sünger Bob'cum. Belalın geldi kardeşim. Chat'te sana sesleniyor.
Abi benim hoş geldin bebeğim. Aa kapı açık, ben gidiyorum. Ama niye gidiyorum? Ben şimdi buraya niye geldim?
Tek hop tek oynayalım, bir o yana bir bu yana zıplayalım.
Hadi gelin Müjde Ar'ın filmini izleyek.
İşte yarın filmi.
Ne diyorsun oğlum ya?
Ha?
Ne diyorsun sen ya?
Şeyden değil mi? Amazon'dan.
Amazon'dan Müjde Ar filmi, Şener Şen filmleri.
Burada bebek var.
Çek o zaman.
Makine yok.
Neredesin? Ne oradasın?
Sağ köşede, en köşede.
Ha bura. 2 öldü.
-1, -1, -1, -2, -8.
Yat yere, yat yere, yat yere. Kardeş çok Çık.
Anladım.
Go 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 go.
Kes lan. Bak burada bebek.
Kes lan kes. Aa, kemik de var lan. Kemiğin durduğu yere bakabilir misiniz arkadaşlar?
<clears throat>
Levik sen gel.
Hayır, ben kamera alıp geliyorum hemen.
Yayından bakmak istiyorum. Çekme.
Hemen kamera alıp geliyorum.
Koltuğun içinde duruyor değil mi?
Evet.
Bunun yayından da bakmak istiyorum. Herkes aynı mı gözüküyor acaba? Bebek neredeydi?
Sağ köşede.
Aynen. Şimdi onu bir kere elime alayım. Yere atayım.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Çıkmış mı acaba? Çıkmış. Etkileşim olarak çıkmış. Güzel.
Sevgili izleyici arkadaşlarım, takip etmeyen varsa lütfen takip butonuna basabilir misiniz? Teşekkür ederim. Seviliyorsunuz, cansınız.
Sayın müşteri hizmeti. <laughs> Aboneliğinizin son.
<laughs>
Ay ay. Sayfayı banlayayım, 10 lira para vereyim. Lütfen. Dondurucu soğuk mu var? Yanımda beyaz bir ışık gidiyor.
Oğlum adam dedi ya -1 diye. Bağırdı ya hatta. Kanka biraz dinle ya.
Aa.
Biraz dinle ya.
Ama dondurucu soğuk yok şu anda.
-1 de dondurucu soğuk nasıl oldu?
Olmaz kardeşim. Dondurucu soğuk dedin, -30 olur.
Şu an 15 derece çünkü, o yüzden.
Eksi.
Bu neden böyle oluyor ya? Niye böyle yapmışlar bu oyunu ya?
Yapımcısına mail at.
Yani ben diğer yerlere de bakacağım. Kullandım.
Şu sensin değil mi? Gelsene bir.
Heh.
Ya koridorda olabilir mi?
Şu koltuğa kimi görebilir misin yayında? Ben bir yayından bakmak istiyorum.
Şeyden geçmiş. İçinden geçmiş.
Bunlar mı?
Evet, herkes de aynı görünüyor.
Güzel. Spirit Box getirdiyseniz ben biraz arkadaşla sohbet etmek istiyorum. Söz al.
Ya bence burada değil.
Burası, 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 burası.
Koridorda olabilir.
Eksi 8.
Bak bak gördün mü?
Eksi 8.
Yanında mısın?
Go. Allah cezanı vermesin. Gelme.
Ne oluyor lan?
Saldır bana.
Gelme. Çekil.
Saldır.
Kapıyı bırak. Ulan bırak şu kapıyı.
Lewis ne, triplere giriyor ha kendi kendine.
Oğlum üstüme yürüyordu.
Evet. Ha.
Neredesin sen? Bir şey yapmaz o, yapmaz. Çök ona, çök çök, bir şey yapmaz.
Oğlum üstüme yürüyordu. Kapıyı kapattı. Sonra ben kapıyı açmaya çalıştım. Sonra Emre geldi. Kapıyı açtı, kapattı.
Ben kapıdan geçtim.
Sakin ol, sakin.
Sen içeride kaldın.
Baba hiç
Nasıl oldu anlamadım.
Spirit Box'ımı bana bırak. Ama şimdi tuzların hepsini buraya harcadınız değil mi?
Hayır. Bir tane daha var.
Sizin
Hoş geldin Nats.
Şey. Oji kaba.
nasıl? Neredeydi şu karşıdaki odama?
Enekte.
Şuraya bak.
Enekte ver koltuğun altında kalıp beni ara.
Bir efendim.
Aynen, ben bu odada dondurucu soğuğu yakalamıştım aynen. Bu hala var.
Öyle bir koşar ki.
Kemik dondurucu soğukluğu işaretliyorum hemen.
Kardeşim tribe giremez miyim ben?
Parmak izi yok.
Ne? Tribe giremez miyim ben?
Merhaba. Yalnız mısın?
Vallahi kapıyla seviştin az önce ben.
Tribe giremez miyim ben?
750, 724, 724, 724.
<laughs> Ana.
Ananı sikeyim.
Ama
İşte bunu diyordum ben.
<laughs> Topuk topuk topuk. 4 şu an EMF 4.
8.2. Do you hear me?
Konuşsana. <laughs>
Ha, ben konuşmuyorum Discord'dan.
<laughs>
Merhaba. Beni duyuyor musun? Atak yapmak istediğin zaman her an buradayım. Saldırabilirsin. Ya da yazabilirsin.
Koşamayan mı? Koşamayan diye bir şey hayalet türü yok ki.
Kayanlar var belki onu diyordur. Sen kayan mısın, yürüyen misin?
Uçanım.
Aga be. Şu radyo açın bari.
Şu an görevlerin ikisi tamam. Bir tane hayaletin fotoğrafı görevi kaldı.
Bir şey at. Bak yere bir şey atıyorsun. Terbiyesiz söyleyeyim.
Dondurucu soğuk var.
Merhaba. Duyuyor musun?
Ghost Orb var. Phantom Mare Yurei.
Atakla. Aa,
Phantom Mare Yurei. En sevdiğim üçlü.
geçti.
GG.
Bana gelmedi.
GG.
Size geliyor.
En sevdiğim üçlü.
Kapı kapat. Kapı. Oğlum biz içeride değiliz.
Size geliyor mu?
Evet, kamyonete geliyor şu anda kardeşim. Işığını kapatsana. Bana yansıma yapıyor kameradan.
Merdivenin başında.
Benim ışığım zaten kapalı da. O omuzdaki kameradır büyük ihtimalle.
<laughs> Pozisyona bak ya. <laughs> Yayından kendine bak.
Bakıyorum şu an.
<laughs>
Koşamıyor. Var abi. Koşuyor lan, yürüyerek gitti yanımdan. Ama kapının içinden geçiyor. Hayalettir.
Ney lan o?
Vur lan vur vur. Ghost Orb var.
Saklanınca yavaş gelen Revenant. Saklanırsan yavaş gelen.
Bulamadı ki.
Şimdi bize ne gerekiyor abi? Hemen bakıyorum. EMF 5 gerekiyor Phantom için. Spirit Box gerekiyor Mare için.
Show yourself.
Dur.
Do you hear me? Show yourself. Right now.
Dur dur bekle bekle oğlum bekle.
Bir de Ghost Writing gerekiyor.
Ya bir yazar konuş.
Spirit Box, EMF 5, Ghost Writing.
Yani herhangi birisi lazım. Abi yapma abi, Allah'ını seversen bir yap.
Alo, duydunuz mu?
Duyduk duyduk. Emre bir anda kapıdan içeri girince.
Hadi o zaman. Hadi o zaman. Göreyim sizi aslanlar.
Ne? Ben zaten burada konuşuyordum.
Oh diyecek, oh diyecek.
Ah de bakayım bana bir.
Merdivenden yukarı gidiyor oh.
<laughs>
Arkamızda bir yerden ses geliyor.
Nasıl?
Nancy? Do you hear me? Right now do.
Lan alsana şunu.
Dirty water. Show yourself.
Lan bug'a girdim. Almıyor bir şey. Niye almıyor?
Can't run, can't run, can't run. Ya da die, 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 die yazsın belki. O daha eğlenceli.
Live or die.
Do you hear me? Write notebook. Attım ben size. Bak ya. Show yourself.
Can't run.
Do you hear me? Write notebook.
Live or die.
Tek başına mı konuşuyor?
Evet.
Aynen sen ben gideyim ya bu günde. Hadi sen git konuş biraz.
Bir saniye haç getireceğim size, bir saniye.
Bir şey diyeyim mi?
Aa,
Işık kapalı olacak konuşurken.
Haç getireceğim bir saniye.
Sir Squirtle. Hello?
Haç getiriyorum bir
Hello?
ben
saniye. Haç getiriyorum.
Talk
Levix orada durma.
Al.
O direkt kapının içinden geçip gidiyor. Direkt karşıdakine saldırıyor yani içeridekine değil de. O yüzden
with me. Hello? Hello? Are you... Oh, oh. Duydunuz abi sesi.
Ney? Konuştu mu?
Adult dedi.
O zaman Mare.
<chuckles> oraya onu yazarsanız
Mayor. Fotoğrafını çeker misin sana zahmet?
beri bak beri yazarsa harbi sıkıntı ama bu arada biliyorsunuz.
Beri bak beri.
Hello.
Show yourself, show yourself, show yourself. Ben gidiyorum ya.
Show us.
Levix. Sıra sende.
Çay koyayım.
Kapıyı niye kapatıyoruz kardeşim? Her türlü geliyor zaten. Show us.
Şalter neredeydi ya?
Take a photo. Take the photo.
Aa şalter.
Şalteri mi?
Show yourself.
Yo şalter kapatmamış.
Dur kapatayım da belki Ferdi gelir.
Show yourself.
Oğlum kapatma kapat.
Show yourself.
<laughs>
Show yourself.
Bir mouse'um daha var benim masanın üstünde. Kırılırsa diye.
Show us.
Aa bunu ben yapmıyorum. Bunu ben yapmıyorum. Kaç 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 tavuk.
Oğlum adam hata geçmiş.
Oğlum alacak sen oradan. Ne yapıyorsun orada? Gel buraya. Gel beni al.
Kör bu kör.
Radyoyu açayım mı?
Çekemedim anne.
Ya oğlum bak. Tamam sen açıyorsan ilk sen öl oğlum ben.
<laughs>
Ama açacağım. Gelecek mi diye merak ediyorum. Çek. Sen de fotoğrafını çek ama hazırda bekle.
Oğlum ben foto makinesi yok bende.
Nasıl yok? Al o zaman.
Al.
Al.
Abla git, abla git, lütfen git. Al, al sana, al sana, al sana.
Gözlerimin içine bak.
<laughs>
Kimi aldı? Aldım. Kimi aldı?
Radyoyu açan, radyoyu açan aldı.
Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum.
<laughs>
Ya
Üçüncü kanıt Mare mi demiştiniz buna ya?
Ne?
Ha, Mare mi demiştiniz siz?
Evet.
Ben ona... Ama iki kişiydik. Işık vardı elimizde. Radyoyu açmıştık.
Nerede öldün sen?
Radyo odasında var ya bir tane en altta giriş katı. Sağ taraf sol.
Ay garibim.
Çok da ben seviniyorum böyle şeylere.
Garibi.
Tamam her şeyimiz tamam, gidebiliriz.
Nereye gidiyorsunuz ya? Beni de alın.
Oha 3 defa açtım lan.
Size diyoruz bu ilaçları kim bitiriyor?
Oğlum hayır bak üçü burada.
Tek tek şey gibi.
Aa yaptım.
Bak evet.
Ya bütün görevler olmuş, hadi gidelim. Şişt, gözlerime bak. Gözlerime bak diyorum sana. Hadi buldum bakayım gözlerimi. Benim çayım soğudu biliyor musun?